Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Altınay Sürücü Kursu ailesi olarak sizlere Karapürçek Altındağ Bölgesi sınav alanını tanıtıyorum. Yeni adayımız Furkan'la beraberiz. Yeni adayımız diyorum ama son gün dersimiz. Bu cumartesi günü sınava gireceğiz. Doğru mu Furkan? Sınav giriş kağıdını aldın değil mi yavrum?
Hocam Cuma günü dersinden sonra.
Tamam. Sınav giriş kağıdınızı aldıktan sonra arkadaşlar komisyondaki hocalarımız kimliğinizi, sınav kağıdınızı kontrol ettikten sonra resminizi tablet, ellerindeki tabletten resminizi çektikten sonra aracımızın ön kaputunu açacağız.
Cumartesi günü.
Doğru mu Furkan? Aracımızın ön kaputunu açalım yavrum. Evet, bu arada sınavda birebir yapmanız gereken tamamen bu arkadaşlar. Resminizi çektikten sonra aracımızın ilk önce ön kaputunu açıyoruz. Yavrum sigorta kutusunu gösterir misin?
Buyurun hocam.
Hava filtresini göster.
Buyurun hocam.
Fren hidrolik yağı.
Buyurun hocam. Şöyle göstereyim.
Evet. Anlat bakalım. Bildiklerini biraz anlat bize.
Hocam fren hidrolik yağımız, akümüz, hava filtremiz, sigorta kutumuz, aracımızın motoru, aracımızın motor kapağı, motor yağ kapağı hocam.
Evet. Motor ne kapağı yavrumu? Yağ eksik olduğunda nereden koyacağız?
Hocam motorumuzu yağ kapağını açıyoruz, ilave ediyoruz.
Evet. Şu sarı olan nedir?
Motor yağ çubuğumuz.
Evet. Ne yapıyoruz onu?
Hocam aracımızın yağını göründüğü yer yani eksik mi?
Tamam. Yani bunu sormuyorlar ama hani amacın ne olduğunu anlatmak istiyorum ben.
Evet. Evet hocam.
Motora yağ koyduğumuzda yağ seviyesini bu çubuğu çekerek ölçüyoruz.
Evet hocam. Evet.
Tamam mı?
Evet hocam.
Yedek su depomuz var mı? Motor suyumuz.
Evet hocam. Evet hocam burada. Beyaz o.
Eksik olduğunda oradan koyuyoruz. Radyatör kapağını sadece tamirciler değil mi?
Evet hocam.
Şu metal göster.
Evet hocam. Şöyle hocam.
Tamam. Yedek su depomuz.
Evet hocam şu.
Cam suyumuzu göster.
Cam silecek suyumuz aracımızın.
Tamam, kapatabiliriz. Yukarıdan. Evet. Arka bagajı açalım.
Hocam aracımızın yedek lastiği.
Evet.
Aracımızın çeki demiri.
Evet.
Bijon anahtarımız.
Onu bir çıkar göster bijon anahtarını.
Hocam bijon anahtarımız.
Ucu. Evet. Lastiği açmak için değil mi?
Evet. Evet hocam.
Lastikteki bijonları.
Evet hocam. Kirikomuz.
Ne işe yarıyor kiriko?
Hocam kiriko aracımızı kaldırmamıza yarar.
Lastik patladığında.
Evet. Lastik patladığı zaman.
Kirikoyu neyle kaldıracağız?
Hocam kiriko kaldıracağımız demirimiz.
Evet, kaldırma aparatı. Tamam, çok güzel.
Evet.
Şu nedir?
Hocam reflektörümüz.
Kırmızı olan. Ne işe yarıyor?
Şehir içi 30 metre, şehir dışı 150 metre olmak üzere aracımız arıza ya da kaza anında diğer
Kaza inşallah olmasın da lastiğin patlasın, arıza yap.
evet hocam lastik patladığı zaman diğer araçlara uyarı amaçlı koyuyoruz.
Ha, tamam. Tamam. Şu nedir?
Hocam ilk yardım çantamız, yangın tüpümüz.
Kapatabilirsin yavrum.
Dört lastiğini bir kontrol et.
Gideyim hocam.
Arkadaşlar böyle alttan ayağınızı vurarak kontrol edelim. Tamam.
Aracımızın lastikleri tamam.
Hazırlığını yapabilirsin oğlum. Bin, ön koltuğa bin. Hazırlığını yap. Evet. Koltuğunuz ayarsız arkadaşlar. İlk gelen adayın boyu uzun olabilir, kısa olabilir. Koltuk ayarınızı ayarladıktan sonra ilk yapmanız gereken şey ne Furkan?
Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Emniyet bağlayalım.
Taktık hocam.
Tamam. Kontağımızı yarım açalım. Önce ekrana elektrik geldi. Ön gösterge panelini bana bir tanıtır mısın?
Hocam aracımızın motor arıza lambası, şarj dinamo lambası.
Arıza lambasını şöyle net bir şekilde gösterelim.
Sarı hocam şöyle.
Evet.
Akü şarj lambamız.
Evet.
Motor yağı lambamız.
Tamam. Yakıt göstergesini göster.
Hocam yakıt göstergemiz 0, 1/2, 1 olarak aracımızın, o da yandaki hocam 50, 90, 130.
Hararet göstergesi. Kilometre hız saati.
Aracımızın hız kilometre saati 2 tane olmak üzere.
Tamam. Tamam. O kilometre saatinin altında bir kırmızı lamba yanıyor yuvarlak.
Hocam o el frenimizi çektiğini gösteriyor. El frenimiz çekik olduğu için onu gösteriyor.
Çekik olduğunu gösteriyor. Tamam. Tamam. Ön lambaları, ön farları nereden yakıyoruz?
Hocam buradan yakıyoruz.
Evet.
Bu park. O da kısa.
Far. Uzunu yak.
Uzunluğu öne itiyoruz hocam şöyle.
Bir daha göster. Uzunu göster.
Şöyle kısa. Şöyle uzun öne ittiğimiz zaman uzun yanıyor.
Selektör yapalım.
Şöyle hocam.
Tamam. Sağ sinyal ver. Sola sinyal ver. Tamam. Silecek kolunu bir göster bana.
Hocam silecek kolumuz bu.
Tamam. Su at ön camı.
Kendimize çektiğimiz zaman suyu atar.
Kendine bir daha çek. Tamam. Tamam. Aracımız kaç vites?
Aracımız 5 ileri bir geri olmak üzere 6 vites.
5 ileri, 1 geri.
Bir geri olmak üzere 6 ileri 6 vites.
Toplamda 6 vites. Tamam. Kaç tane fren var?
2 tane hocam. Bir ayak frenimiz.
Basarak göster.
Bir ayak frenimiz.
El freni.
Bir de el frenimiz hocam.
Tamam. Dörtlü hangisi?
Hocam dörtlerimiz burada.
Araç içi aydınlatma nereden yanıyor? Araç içi.
Hocam burada.
Göster.
Şöyle bastığımız zaman yanıyor da bu arıza olduğu için şöyle yanıyor.
Yalçın abi.
Evet.
Bir 20 milyon versene bana. Merhan Hoca'ya gelince ondan altı verek.
Kapat. Kapat. Aracımızın kalorifer sistemini tanıt bana.
Hocam şöyle yaptığımız zaman mavi olan soğuk, kırmızı olan sıcak.
Tamam.
Böyle yaptığımız zaman soğuk.
Açma kapama düğmesini göster.
Hocam şu ağacı
Açma kapama düğmesi kalorifer.
şöyle buradan ayarlıyoruz.
Tamam.
Bastığımız zaman.
O gösterdiğin ne AC?
Klimamızı gösterir.
Öbürü ne?
Bu ön rezistansımız hocam.
Arka cam.
Arka cam rezistansı.
Arka cam ısıtması. Dikdörtgen olan.
Arka cam. Evet hocam.
Şu ne?
Bu da hocam aracın içindeki sıcağı devir daim yapıyor.
Tamam. Heyecan var mı?
Yok hocam, hiçbir heyecan yok.
Dikiz aynaların iyi mi?
Evet hocam şöyle.
Yan aynaların iyi mi?
Evet hocam.
Ayarladın.
Evet hocam ayarladık.
Tamam.
Yeni numaran hoca deyince alırız sen de.
Tamam, hazırsan.
Evet hocam, hazırım.
Bizim için sinyal çok önemli yavrum.
Evet hocam.
Tamam. Hazırsan aracı çalıştır. Güvenli bir şekilde sol aynana bakarak trafiği kontrol ederek çıkabiliriz.
Evet hocam.
Bir saniye, ben de emniyet kemerimi bağlıyorum. Evet arkadaşlar, sınavımız başladı. Haydi bakalım hayırlısı Furkancığım. Altındağ Karapürçek sınav alanı başlama yerinden çıktık arkadaşlar. Furkan, ne iş yapıyorsun yavrum?
Hocam ben şu an lisem bitti hocam. Şu an askerlik kağıdımı bekliyorum.
Evet.
Askere gideceğim.
Hadi bakalım hayırlısı yavrum.
Askerlikten geldikten sonra.
Öndeki araçla takip mesafemiz ne kadar olacak Furkan?
Hocam şu an 20 kilometre hızla gidiyorum. Aracımız 10 metre arası.
Hızının yarısı.
Hızının yarısı.
Tamam, hadi bakalım. Biraz heyecan var değil mi?
Hocam yani normal şu an.
Evet, normal. Gayet olabilir tabii ki. Aynalarımızı kullanıyoruz değil mi yavrum?
Evet hocam.
Peki, hadi bakalım. Okul çıkışlarında mümkün mertebe hızımızı yavaşlatıyoruz. Tamam.
Evet hocam.
Yaya önceliğimiz var. Ona göre temkinli bir şekilde yavaş yavaş devam edelim. Devam et. Virajlarda ayağımızı gazdan çekip hafif frenle dönüyoruz virajlara arkadaşlar. Dönüşünüzü yaptıktan sonra sol aynanıza bakın. Araç yoksa direksiyonu düzlüyoruz. Hangi dubadan yapmak istersen o dubaya yanaşabilirsin Furkan.
Tamam hocam.
Beyaz çizgiyi aracın sileceğini ortalayabilirsin. Dubayla arandaki mesafeyi ayarlamak için.
Evet hocam.
İlerideki arkadaşlar bakın, beyaz çizgi şeritler var. Buradan mı yapmak istiyorsun?
Burada olur.
Tamam.
Sizin için bir mahsur yoksa.
Tamam, yok estağfurullah. Evet, dörtlümüzü yaktık, bekle. Ben iniyorum.
Evet arkadaşlar, paralel park alanına geldik. Furkan şu dubanın şu kısmını kelebek camın tam ortasında gördü. Evet. Gördükten sonra arkadaşlar olduğunuz yerde tam sağ yapıyorsunuz. Trafiği kontrol ediyor şimdi Furkan. Tam sağ yaptıktan sonra sadece freni bırakın. Debriyajdan gelir. Gel. Kendi sol yan aynasından arkada iki tane duba oluyor arkadaşlar. Dubanın bittiği yeri sol aynasından gördü. İkinci dubanın bittiği, bakın. Şuraya kadar görmesi yetiyor. Arka lastik sarı çizgiye girdi. Şöyle gösteriyorum. Ön tekerler lastik de sarı çizgiye girdi. Evet, tam kaldığında paralel oldu. Yani sarı çizgiye ön ve arka tekerlerimiz, lastiklerimiz girdiğinde sınavımız başladı. Şöyle gösteriyorum. Tamam. Furkancığım çıkışını yapabilirsin. Arkadaşlar dörtlüyü kapatıyorsunuz bakın. Sol sinyalini veriyorsunuz. Yavaş yavaş müsait olduğunda çıkabilirsin Furkan. Çıkışını güzel yap.
Evet, dubaya vurmadan bekle. Arkadaşlar çıktıktan sonra duruyorsunuz. Aferin Furkan. Hocalarımızı aldıktan sonra öndeki hocamız hiç inmiyor. Dörtlüyü kapatıp sola sinyalinizi verip sol sinyalini verdin. Evet, çıkışımızı yaptık. Hadi bakalım, devam ediyoruz. İstediğiniz dubada yapma hakkınız var. Sınavda şu tabelaların üstünde HB yazacak arkadaşlar. Hatchback araçlarda HB yazar. Sedan araçlarda, bagajlı araçlarda SD yazar. Yani sedan. Emniyet kemerini bağlayayım ben de. Evet, bu kavşağa geldiğinizde kontrolsüz bir kavşak arkadaşlar. Hızınızı düşürün. Mümkünse 1'e alırsınız. Devam edelim Furkan. Araç yok zaten. Temkinli bir şekilde yavaş yavaş. Devam et. Devam et ortaya doğru biraz yavrum. Evet. Sola dönüşlerde aynanızı kontrol edin arkadaşlar. Evet, düzlem. Devam edelim yavrum. Karapürçek altında sınav güzergahında devam ediyoruz arkadaşlar. Paralel parkımızı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Nereye kadar? Yokuş kalkış, yani dur kalk alanına kadar. Ver gazı biraz. Çek diye verden ver gazı. Ver. Evet. Arkadaşlar arkanızdan sizi bir araç, toplu taşıma aracı olur, otobüs olur, başka bir araç olur, kornaya bastı. İşte ne bileyim, sizden paniklemeyin. Beyaz çizgileri görüyor musunuz? Kesik. Şöyle ortalayabilirsiniz. Sileceğin, öndeki sizin sileceğinizin ortaya alabilirsiniz beyaz çizgileri. Sağda park etmiş araçlara da fazla yaklaşmamış olursunuz. Arkanızdaki araç da sizi geçmek istiyorsa, acelesi varsa geçip gider. Siz de zorlanmadan turunuzu tamamlarsınız inşallah.
Şerit değiştirmelerde sinyallerinizi unutmuyorsunuz. Aferin Furkan. Sağdan sola, soldan sağa geçerken sinyal verelim arkadaşlar. Çok önemli. Çünkü arkadaki sürücüyü uyarıyoruz. Arkadaki araç sizin ne yapacağınızı sinyallerinizden anlar. Evet, maalesef arkadaşlar burası kapalı. Sağdan devam edelim. Güzergahımızın olduğu yer <laughs> çalışma olduğu için kapalı. Videoyu burada sonlandırıyorum.